Arkadaşlar günaydın.
Günaydın. Nereye gidiyoruz bu arada?
Eksi bir.
Bu sefer günaydın'da ben de varım. <laughs>
Ay gerçi artık her şeyi ele geçirdi. Artık evimdeydi arkadaşlar, düşünün. Günaydın arkadaşlar. Biz uyandık. Giyeceğim gömleği yanıma aldım çünkü kırışma olasılığı çok yüksek. Orada giyineceğim. Küllerin Kenti imza turunun kaçıncı şehri?
Bilmiyorum.
beş galiba. Beşinci şehri Bursa'ya gidiyoruz. Çok heyecanlı. Eşyalarımı, bilekliklerimi, her şeyimi aldım. Filiz de dün gece bizde kaldı. Şimdi Can'ı da alacağız. Hep beraber Bursa'ya bir yolculuk yapacağız.
Bursa'da bizi görmeye gelin. Tabii siz bunu çoktan izleyeceksiniz ama.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar, bugün şoför koltuğunda ben varım. Gebze'ye Can bizi götürmüştü. Can'ın arabasıyla gitmiştik. Şimdi benim arabayla gidiyoruz Bursa'ya. Can'ı alacağız. Gelmiş o da kapının önünde galiba. Ve gideceğiz. Bursa için çok heyecanlıyım. Bu otoparkın neden ışığı yok? Hı, geldi saniyesinde. Hmm, benim şimdi dualarımı okumam lazım. Annem sabah beşte telaştan bana dua atmış. Araba duası, yola çıkma duası falan. Onları okudum yedişer kez. Bir de başka kendi dualarım var. Onları okuyacağım. Sonra Can geldikten sonra konuşuruz yine. Öpüldünüz. Arkadaşlar biz geldik. Bursa'dayız. A V M'deyiz şu an otoparkta. Ee, bunun arkadaşlarım bencil, narsist ve tembel oldukları için ben araba sürerken yolda hiç vlog çekmemişler. Benim araba süreyim, navigasyona bak.
Çocuk sinirden, anksiyeteden deliriyordu.
Ne?
<laughs> Can.
Sanki kamyoncu seni eziyordu. Beni eziyordu lan.
Ben de bu arabanın bir ferdiyim.
Kamyoncuyla kavga ediyor. Senin neyine kamyoncu bir kere vursa tost olacak orada, geberecek.
Sonra önümüzde böyle bir kapışma falan yaşandı. Gergin anlarda.
Niye çekmedin mesela o kapışmayı? Şov habere satardık. Geldik. Gömleğimi değiştireceğim. Siyah gömlekle geldim ama yeşil gömlek giyeceğim. E giydik o zaman hemen otoparkta. Benim kombin değişikliği tamam. Yeni aldığım yeşil gömleği giydim. Ee, Can sen ne giydin?
Ben gri bir Lacoste giydim.
<laughs> Markasını söylemen çok iyi.
Ne, ne giymiş?
<laughs> Bu da elbise giymiş. Geldik A V M'ye, giriyoruz içeri. Evet arkadaşlar, <laughs> Filiz. Kendiniz servisi.
Şey, an fotoğrafını çekecek diye şey duran.
Yemeğimiz geldi. <laughs>
Bir şey yapıyorum şu an.
Ee, Bursa'dayız ve kahvaltı. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Ee, şu an saat tam bir otuz üç. Can'ı bekliyoruz. Can gelince yukarı çıkacağız.
Siz beni, ben de sizi. <laughs> Karşılıklı o zaman. Hoş geldiniz. <laughs> Siz beni, ben sizi çekiyorum. Nerede? Gözlüğü bana özel mi yaptın? <laughs> Siz de el sallayın, siz de çekeyim YouTube'a.
Özellikle.
Paylaşacağım, haberiniz olsun.
Böyle. Bence çekebilirim hemen. Ay çok güzel. Şöyle. Evet. Merhaba, Sena ablayla YouTube videosu çekiyorum. Ne demek istersiniz? Ne düşünüyorsunuz?
Çok seviyoruz kendisini, öyle diyelim.
YouTube.
Üçüncü, üçüncü kitabı çıkarana kadar diğer kitapları unuttum zaten.
Haklısın, haklısın gerçekten.
Hiç okumadım.
Okumadın mı?
Ama beklentim yüksek yani.
Öneririm. Çok güzel yazım dili falan.
Asel'in sonunda çok ağladım.
<laughs> Değil mi? Ben de ağladım. Daha bitmedi ama. Daha bitmedi, yarısında ağlamaya başladım.
Sonu çok fena. Sonu
Gerçekten. Sena ablayı çok seviyorum. Kendisi bir tane. Netliyor mu beni? Netliyor. Sena abla YouTube'a selam.
Nasıl yapacağımı anlamadım. Kendime bakıyorum bir de sürekli. Neyse şimdi size birazcık etrafı çekeceğim ama o zaman görmüyorum. Neyse biraz konuşayım. Ee, gelen herkese çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz. Ee, imzamız da hala devam ediyor. Burası çok sıcak, o yüzden fazla video çekmeye vakit bulamıyoruz. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi birazcık etrafı çekeceğim. Tamam, şimdi nasıl yapayım?
Selam.
Merhaba. Şu an kayıt ediyor değil mi? Evet ediyor. Merhaba. İki saniye geçe... <laughs> Merhaba. Şimdi şu anda imza günündeyiz gördüğünüz gibi. Kim var? Sena Nur Işık var, Can var, Filiz var. Ne yapacağız? İmza gününü vlogunu çekeceğiz. Şu an itibariyle devraldım, işe aldım.
Ne yapıyorsun?
<clears throat> Söylemek istediğiniz bir şey var mı kitaplar hakkında?
Çok heyecanlıyım.
<laughs>
Tavsiye ediyorum. Yazarımız da çok güzel, yazarlarımız da çok güzel.
Yazarlarımız burada şu anda. Bir tık yoğunlar.
Kitapları da çok güzel. Evet.
Şöyle. Kayıtlara geçsin diye söylüyorum. Sadece kayıtlara geçsin diye söylüyorum. Yıldızların Lanetinde lütfen William'la olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir şey diyeceğim. Ben video çekeceğim. Birkaç kişiye.
Merhaba seversin seni. Öpüyorum.
Oradan takip ediyorsun. Geleceğimi gördün. Geleyim dedim. İlk defa geliyorsun.
Cezalı mısın? on üç on dört yaşındayım. on üç müsün, on dört müsün? Video çekiyorum, gelecek misin? İstemiyor musun? Ha, çekil. Güzelliğini görsünler. Mahrum kalmasınlar bu güzellikten. İsmin neydi aşkım? Simay. Gel bakalım. Zorbalık yapıyorsun ya. Sen eğitimci değil misin?
Nasıl olsun ya William? Ne demek William? Bir kitap boyunca biz onu okuduk. Aa, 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 aa.
Sınıf ödemesi. Benim karakterime öyle bir şey diyemezsin. Simay savunsana William'ı.
Tabii ki diyemez. Bu arada Melisa ben. Ben de Bookstagram'ım ama Sena'dan sonra başladım ve çok rahat söyleyebileceğim şey, gerçekten çok başarılı buluyorum. Başarıların devamını diliyorum. Arkadaşım şu an imza yapıyor ama daha ne kadar dileyebilirim ama inşallah çok daha iyi yerlere gelirsin. Seni çok seviyorum.
Bazı aileler çocukları paylaşıyor. Nasılsın? Video çekiyorum. Gelmek ister misin? Ha, gel bakalım gözüm. Gel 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 gel. Gel. Heh, tamamdır. Demiştin. Ben de kitapsız gelebilirsin demiştim. Çok tatlısın. Beğendin mi peki şu an okuduğun ne kadar düşünüyorsun? Tabii ki de. Ben de öbür tarafa poz veriyorum, alışmışım.
Asel'den bahsetmişken Ener, sevmiyorum seni, haberin olsun. Saçma bir karardı. Ee, ilerideki ilişkilerinde lütfen aşkının peşinden koş. Farklı düşün.
Karnımız da doydu o zaman.
Ya çok teşekkür ederim. Hiç gerek yok.
Çatal da getirdik.
Ağlayacağım. Değil mi?
Üfle.
Ne dileyim, ne istersiniz benden?
Hep Bursa'ya imza geldi.
Tamam, bundan sonra hep Bursa'ya imzayı veriyorum.
Sesini o kadar iyi biliyorum ki.
Kesin gelirim. Üflüyorum o zaman.
Üfle.
Emin misin?
Eminim.
Üflerken fotoğrafımı çek videoyu.
Peki ben çekiyorum video.
Hepimiz üfleteceğiz.
Fotoğraf mı?
Pembe sana özel aldım. Dur üfleme üfleme üfleme.
Gel gel.
Ha.
Çekiyorum, hazır mısın? Hazır mısınız?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Kimse yemesin.
Tutabilir misin?
Evet.
Hemen.
Evet.
Göz.
Ama o gözlük bana hiç yakışmaz ya.
Bir şey olmaz.
Kesin sivrisineğe, sivrisineğe benzeyeceğim.
Çok yakışır. Sen hep güzelsin.
Benim telefonumdan da çek.
Hayır, sen hep güzelsin.
Bundan çekiyor musun? Ha, tamam.
Ben Sena ablanın telefonundan.
Ben
Dur dur benimkinden de çekin.
bir sürü çekiyorum.
Çocuk verebilirsin çok.
Ay pardon.
Pastanın sana özel olduğunu zannediyorsun.
Ha sen. Hepiniz mi üflediniz?
Hepimiz üfleteceklermiş.
Ben Can'ın üflediği pastayı yemem. Arkadaşımı çok seviyorum. Yemem.
Biliyor musun?
Ne?
Sevgiden daha güçlü bir duygudur.
Bu yüzden mi birbirinizden nefret ediyorsunuz?
Ben nefret etmiyorum. Onlar gibi zorba pislikler değilim.
O az önce itiraf etti.
O dedi, nefret dedi. Ben sadece birbirimize şaka şaka zorbalık yapıp geçiniyoruz dedim.
Haydi. Yak.
Ne kadar yalan.
O nefret ediyorum Sena'dan dedi.
Bir saniye çakma aldım.
Milyon.
Ya da
Eli nereden?
ben de istiyorum.
Dördünüzün kolunu çekeceğim ama gitme.
Sen pop star mısın Sena Nur Işık?
Bir Ajda Pekkan bir de ben. <laughs> Tamam çektim. Ne haber? Benim E bu yazmıyor.
Bugün ben kendiminkini imzaladım bile.
Ya sen nasıl bir...
Her şeyi geç kalıyor.
Ya sen kimsin? Geç mi kalıyorum, çok mu kalıyorum? Arkadaşlar imza günü bitti ve çok çok güzeldi.
Çok güzeldi. Çok eğlendik. Ayağınıza sağlık.
Harika zaman geçirdik. Kika Kitabevi bizi çok güzel ağırladı.
Gelen
Kika harikaydı. Sizler harikaydınız.
Kika fan.
Filiz Fuluç ve Can Dikmenli harikaydı.
Ben yine Sena'nın videosundayım. Benim kitabım falan.
Ne diyor ya?
Herkes diyor ki Sena'nın videosundan gördüm.
Aynen Sena videosunda gördüm aldım diyor da ben yine varım arkadaşlar.
Yine alın, tamam mı?
Buradayım.
Bacım sen osuruyorsun ya. Yemin ederim bak. İmzada da sen osurdun. Burada yine koktu. Çok ciddiyim. Sıçacağım sıçacağım diyordum zaten imzaya gelme. Neyse adam geliyor.
Işık çok kötü. Evin güzel bir ışığını bulamadım bu arada. Ee, eve geldim yine gerçekten öldüm. Hem araba kullanmak hem imza vermek hem işte başka bir şehre gidip gelmek, araba kullanmak falan çok zormuş. Sabah erken kalktık zaten. Hmm, çok yoruldum, o yüzden hemen gidiyorum. Sizleri çok seviyorum. Harika bir gün geçirdik sayenizde. Hediyeleriniz için, her şey için çok teşekkürler. Hem Kika'ya hem bana eşlik eden arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Küllerin Kehaneti imza turu e, tüm hızıyla devam ediyor. İnşallah başka şehirlerde eklenir ve devam ederiz. Öpüldünüz, bay bay.